Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size Kaan Style şehri arkadaşlar. Kaan Style şehri güncel sekiz arkadaşlar. Size güncel sekize tanıtacağım. Neyse arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Tamamen kendim yaptım. Yeni eklenen yerlerden bir tanesini şurada görüyorsunuz. Onu tanıtacağım size. Ee, arkadaşlar ilk önce hemen Kaan Style'ın başlayalım. Burada havuz var işte. Burada trambolin var. Burada böyle açma kapama yeri var. Burada işte biliyorsunuz bahçe. Ha bir de şu var. Burada kral tacımız var. Hemen evinin içini gezdiriyorum. Mutfak var. E, böyle elmas zırhlar var. Kaan Style'ın bilgisayar odası var. Bakın. Burada da Efe Berke'nin var. Göstermeme gerek yok zaten. Şey yapmıştım. Ee, göstermiştim. Çeşme, banyo var. Elmas burada biliyorsunuz ne olduğunu. Netherite setler var. <clears throat> Neyse. Burada böyle şey yatak var. Burada da böyle Efe Berke'nin odası var. Evet arkadaşlar, böyle. Şuraya geliyoruz. Şöyle inelim. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Burada marketimiz var. Evet. Arkadaşlar evet, burada marketimiz var. Burada kasiyer yeri. Sandıklarda bir şey yok. Arkadaşlar burada kırtasiye var. Bakın burada kasiyer var. Burada kalemler, silgiler var. Arkadaşlar burada en, en güvenli hapishane var. Bakın açalım. Böyle lav falan var. Arkadaşlar burada büyücünün yeri var. Büyücünün yeri. Tamamen hepsini kendim yaptım. Tekrardan söylüyorum. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bazı bir tane arkadaşımız var, o çaldım diyor. Onun ismini bilmiyorum şu anda. Kim, unuttum. Aa arkadaşlar ben aşağıya kanal verecektim önceki videomda. Ama vermeyi unutmuşum. Neyse. İşte burada böyle var. Üstte de hapishane var işte. Kanal vermeyi unuttum. Ama aşağıda vereceğim kanal, merak etmeyin. Evet, burada Türk bayrağı var. Burada Azerbaycan bayrağı var. Burada da hastanemiz var. Hastanede buraya hastalar görmesin diye demir bloğu koydum. Burada da hastamız var. Burada böyle yataklar var.
Aşağıda vereceğim kanallara abone olmayı unutmayın. E, güncel yedi videomda e, vermeyi unutmuşum kanalı. Efe Berke'nin evi bu arada burası. E, unutmuşum vermeyi ama bu sefer vereceğim. Bakın ne setler. Üst katı da biliyorsunuz. Böyle üç ekranlı bilgisayar ve yatak. Lan bir kapatamadım. Bankamız var. Böyle burası böyle. Burada da full elmaslar var. Paralar var işte. Açtım. Hop. Bakın istediğim yerden geçebiliyorum. <laughs> Bug işte, Minecraft'ın bug'ları. Belediye başkanının binası var. Evet, alt katta hiçbir şey yok zaten. Üst katta da belediye başkanı var. Alt katta da full korumalar var ama koruma modu yok yani. O koruma modu nasıl olsun? Restoran var. Ya oha, direkt mi karşıma çıkarsın? Dışarı çık bari. Gir bakayım, hadi gir. Hadi. Kovdum seni. Giremez. Burada böyle şeyler var. Burada yemek yeme yerleri var. Oha! Orada değil miydi ya? Işınlanıyor mu bunlar? Neyse, burada böyle yemek yeme yerleri var. Burada bu var. İşte para falan alıyor. Burada da yatak alanı var. Ya durun bir ya, sinir et. Arkadaşlar geldim. <laughs> İşte böyle restoranda yarasayı, pis yarasayı öldürün. Pis yarasayı. Şu yarasalar da sinir ediyor ya. Sinir krizi geçiriyorum abi. Okul var burada. Şöyle hemen okul. Böyle tahta falan var. Burada teknoloji mağazası var. Telefonlar var. Bilgisayarlar var. Burada otel var. Otel var. Katlar falan var. Hiçbir şey yok katlarda zaten. Burada fabrikalar var. El, elmas, altın, zümrüt, kömür, demir diye. Zaten hemen böyle içleri biliyorsunuz. Şöyle kapat. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Evet, böyle arkadaşlar. Burası şey, burası elmas, altın, zümrüt falan. Yolu böyle büyüttüm. Hazırsanız Kaan Style'ın kafa evi. Ev değil ama öylesine işte. Ve Efe Berke'nin Kafası. Hani burada böyle vardı ya, karşı karşıya bakıyorlardı. Ben de yaptım arkadaşlar. Kendim yaptım. Yani o kadar ya emek verdim. Ama kısa sürdü ya yapımı. Kaan Style'ın böyle şeyinde de yaptım. Efe Berke'ninkini de yaptım. Neyse arkadaşlar. Şimdi asıl sürpriz yerimiz burada. Şimdi şu sandıkta ne varmış? Alalım. Bir tane ray var. Tren varmış. Ve hani bu yer vardı ya arkadaşlar. Kaan Style'da öyle tren falan böyle raylar vardı. Onu yaptım arkadaşlar ama nereye gidecek, git, gideceğini bilmediğim için e, böyle buraya kadar geldi. Ama olsun. Ben yine de emeğimi verdim. Mi? Verdim mi? Verdim. Yani emeği, emek verdim. Şöyle koyalım. Biniyoruz. Bindik. Hadi bakalım. Çıkalım şuradan. Hop buraya kadar. <laughs> Neyse. Aa, buradaydı en son. Bekle. O zaman bu tarafa gideriz şimdi. Oh. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu, bu video bu kadardı. Bekleyin. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ve arkadaşlar bakın, hep Kaan Style'ın skiniyle e, şey yapardım. Video bitirdim. Şimdi arkadaşlar değişiklik yaptım. Efe Berke'nin skiniyle videoyu bitireceğim. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.